Evet değerli arkadaşlar, burada e, e, Yenicoba hayvan barınağına geldik. E, şöyle bir çekim alalım dedik. E, abi bir tane köpek getirmişsiniz.
He, bir tane, bir tane değil çok.
Çok mu?
He.
Onları topluyor musunuz?
Yo, bizim orada bir tane hayvan doğurmuş.
Vardı.
Getir.
Ha, yazık, getirmişler buraya.
He.
Evet, e, şöyle.
Kimse görünmüyor. Kimse yok mu? Köpekler de şey yapıyor ya, ses tutmuyor.
Evet. Şu anda e, kimse yok içeride. Varsa da bizi duymuyorlar.
Sabah geldik vardı. Bizi duymuyorlar.
Kimse yok mu? Köpek geldi, köpek. Evet, köpek barınağı.
Arka taraflar.
Binlerce köpek burada. Başı boş dolan, dolaşan sokak köpekleri. Evet. Ee, hemen çıkar. Bu köpeği nerede buldunuz abi?
Bu bizim kendimizin ya.
Kendinizin e, buraya getirdiniz. E, yavruları da var.
Yavruları da var.
Evet. Orada birkaç tane köpek. Şöyle bir e, göstereyim. Şurada. Evet. Aç, susuz kalmış. Şurada da yavruları var. Ee, şöyle bir çekim yapayım. Evet. Gördüğünüz gibi yavrusu. Hepsi açlar. Ee, barınağa getirmişler. İnşallah kapıyı açırlar.
Yok, şimdiye kadar aç değillerdi. Şimdi
Evet, gördüğünüz gibi e, Yenicoba barınağı. En azından yemekler falan veriliyor.
o taraflarda köpeklere mi bakıyorlar? Ne yapıyorlar acaba?
Evet değerli arkadaşlar, e, Cihanbeyli Belediyesi'nden müsaade almak lazımmış. Onun için müsaade etmediler içeri girelim. E, buraya kadarmış.